Ne oldu?
Yok, yani gideceğim.
Niye yarın gidiyorsun?
<laughs> Almayın.
Ha? Sen gidiyor musun? Ha?
Yani alıştım.
Alıştın. Niye gidiyorsun?
Ben tek anne baktım ya, ona alışkınım bence. <laughs> Ondan mı?
Ha, ama sadece ütü yaptın aşkım bugün ya.
Ha?
Ütü yaptın.
Yaptım.
Ama sana biz bir şey yapmadık ki, başka iş vermedik ki.
Yok, ondan <laughs> değil ya.
Ha.
Ben tek annede birlikte yaşadım ya, kalabalık alışamıyorum.
Ha, alışamıyorsun kalabalık. Tek anne istiyorsun sen.
Ya.
Anladım.
Bir çalışıp göreyim dedim ama alışamazsam giderim dedim.
Zor oldu sana. Sade ütü yaptı. Gülmira gidiyormuş.
<laughs> Beni almayın.
Yarın gideceğim. Tamam, yarın gideceğim.
Niye alıyorsunuz?
Yarın gideceğim diyor.
Niye? Bak ya.
Alışamamış, tek anne bakıyorum diyor.
Alışırsın biraz.
Yok, o istemiyor.
İki tane çocukları bırakıp geldim ben. <laughs> Evde.
Ama